İran Fettah füzesi İsrail'in Arrow hava savunma sistemini nasıl etkisiz hale getirdi izleyelim isterseniz. Evet, şu anda bu görüntüler ekrana gelecek. Bu görüntülerde çok hızlı, evet, süpersonik bir füze olan Fettah füzesinin tam da, evet, tam da Arrow füzesinin radarının olduğu bölgeyi vurması bir istihbarat ve tespit yeteneği olsa gerek. Fettah füzesi eğer böyle bir güçse ve bu, bu, bu kadar etkin ve nokta atışı yapabilen bir güçse tabii ki bu İsrail için büyük bir korku demek. Çünkü onların en çok güvendiği şey hava savunma füzeleri. İran devletinin Fettah füzeleriyle birçok stratejik tesisi vurduğu haberleri İsrail tarafından karartıldı veya belirtilmedi. Birçok İran füzesinin boş alanlara düştüğü haberleri yayıldı. Çünkü ilk saldırı bir fiyaskoydu. İkinci saldırıda da tam gücümü belli etmedim, biraz hissettirdim diyen İran'ın şimdi İsrail'in yapacağı bir saldırıya karşılık nasıl misilleme yapacağı açık. Bu görüntüler ne kadar gerçek bilmiyorum ama bu görüntüler İran tarafından servis edildi ve Arrow füzesinin vurulma görüntüleri olarak servis edildi. Yani burada özellikle ne var? Tabii ki Fettah füzesinin yetenekleri var. Fettah füzesinin yetenekleri burada bir bir görülüyor. Gördüğünüz üzere Fettah füzesi İran Arrow hava savunma sistemi radarını tarumar ediyor. İşte bu görüntülerde bundan sonraki süreçte bakacağız. Şimdi birileri diyecek başka patlama niye olmadı? Bakın radar diyorum. Eğer Arrow'un savunma füze bataryasını ve bu lançerleri vursaydı buralarda patlama olurdu. Ama burada radar bölümü vuruldu ve tahrip gücünün de yüksek olduğu görüldü. Burada bir mesaj mı verdi İran? Evet değerli izleyenlerim. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.